Ufukta şimşekler çakıyoruz biz. Maziden atiye bakıyoruz biz. Irmaktan ummana akıyoruz biz. Damlaya damlaya geliyoruz biz. Çağlaya çağlaya geliyoruz biz. Geçmişi kadar görkemli bir geleceğin adı. Doğanhisar İmam Hatip Fen Lisesi. elli yıllık bilgi birikiminin sonucunda yine ilçe bazında Fen Lisesi programı uygulayan ilk İmam Hatip Lisesi'dir. Yeni yapılan okul binamızda yirmi kişilik geniş ve derslik sisteminin uygulandığı sınıflar, uygulamalı fen bilimleri, birebir eğitim, kütüphane, iki yabancı dil eğitimi, haftalık ödüllü deneme sınavlarıyla kalıcı öğrenmeyi sağlayan sıcak, samimi ortam, sosyal, sportif faaliyetlerle her alanda öğrencinin gelişimini izleyen donanımlı ve güçlü nesiller. Öğrencilerimizin kendilerini evlerindeymiş gibi huzurlu, rahat, sıcak ve samimi ortamlar bulduğu iki yüz kişilik yeni erkek ve yüz kişilik kız pansiyon binalarımız ailemizin yeni üyelerini ağırlamaya hazır. Bunun için alanında kendini yetiştirmiş donanımlı kadromuz, bilimsel ve akademik gezilerimizle İbn Sina'nın, Mimar Sinan'ın, Farabi'nin, Biruni'nin, Cahit Arf'ın, Aziz Sancar'ın bayrağını daha ileriye taşıyacak nesilleri sizleri bekliyor.